Lay la lay, la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. KESİLSİN CEZALAR, YOK İÇİMİZDE KORKULAR. SENİN İÇİN GÖZE ALDIKLARIMIZ DÖRT DUVAR. Karakollarda biz, mapuslarda yatan biziz. Seninle Göztepe'm, ölümlere gideceğiz. Sevmek acı çekmek, sevmek kahır demekse biz. Seviyoruz seni, seviyoruz deli gibi. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. KESİLSİN CEZALAR, YOK İÇİMİZDE KORKULAR. SENİN İÇİN GÖZE ALDIKLARIMIZ DÖRT DUVAR. Karakollarda biz, mapuslarda yatan biziz. Seninle Göztepe'm, ölümlere gideceğiz. Sevmek acı çekmek, sevmek kahır demekse biz. Seviyoruz seni, seviyoruz deli gibi. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. KESİLSİN CEZALAR, YOK.